Merhaba arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayalım. Bizim için çok önemli. Bıldırcınların suyu bitmiş. Onlara su koydum. Havalar ısındı artık burada. Bizim babuşla yeşil de burada takılıyorlar. Bunların durumları iyi çok şükür. Bizim prensle prenses yavru büyütmeye devam ediyor. Daha hala açıp hiç bakmadım kaç tane yavru var diye. Evet, yavru büyütüyor bunlar. Da sarı kızım da daha yumurtlamadı. Şimdi 3 tane 4 tane yumurtalarını alıyorum. Bıldırcınlar o yönden çok iyi. Vallahi etrafımda ne kadar çocuk varsa hepsine veriyorum. Evet, şöyle. Bu ara havalar ısındı. Tavukların hepsi de gurk çöktü. Bu cimcime şeytan çıktı ya. Gurk düştü gene. Ama yatırmayacağım. Altta komşunun tavuğu da kurt düşmüş. 2 tane. Denizli tavuğun bir tanesi de kurt düşmüş. Bu topal kızım yumurtlamaya başlamadı daha. İşte bunun civcivleri biliyorsunuz başına gelenleri. Onun dışında imparator karşıda. Kuşlar iyi. Alttaki sürprizlerimiz büyüyor. Limonla şekeri. Bir çift limonla şekerim var. Burayı açtım. Hava alsın diye, artık ısındı havalar burada. Onun dışında daha değişik hiçbir şey yok. Sadece şu yavrular için gelişimlerini daha iyi olması için bunkostatin aldım. Yeni. Bu dura dura biraz kötü olmuştu. Mantar, kursak mantar hastalığı için birebir onu vereceğim. Bağırıyor hemen. Hemen bağırır. Hemen hemen. Kızım bir şey demiyorum. Tamam. Tamam yat. Ellemeyeceğim. Yat, bağırma. Allah'ım ne bağırıyor ya. O orada duran var ya, odur ya. Sürprizimiz arkadaşlar, bir sürprizimiz var. Bıldırcın yavruları çıkmaya başlamış. Ben de <laughs> ilk yavru da çıkmış. Ben de şeylerini çıkardım.
Diğerlerini çıkardım. Çıkım böyle daha kolay olacağı için çoğusu çatlak yumurtanın. Bak bu da çatlak, görüyor musun? Bıcıt bıcıt diye duruyor. Çıkım devam ediyor. Şimdilik bu şekil ellemiyorum. Tekrar çekerim. Görüşmek üzere. Canlı canlı bıldırcın çıkımı. Evet, bıldırcınlarımız çıktılar. Çıkmaya devam ediyorlar. Tahminim diğer yumurtalar çıkmayacak. Ama sabaha kadar burayı tutacağım. Sabahtan sonra yeni yuvalarını alacağız. <laughs> Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.